Herkese merhabalar. Bugün sizlere diz osteoartrit için yapabileceğiniz birkaç tane egzersiz örneği göstereceğiz. Bunlardan birisi de quadriceps kuvvetlendirme. Peki biz bu kası neden kuvvetlendirmek istiyoruz? Quadriceps dört başlı bir kas ve ta pelvisimizden başlayıp uyluk ön yüzümüzde devam edip dizimizi de atlayıp diz kapağımızı da içine alıp burada yapışan bir kas. Ve dizimizin dinamik stabilizatörlerinden birini oluşturuyor. Aynı zamanda ayakta dururken dizimizi kitlememiz ve bu şekilde yığılıp dizimizin boşalmamasını sağlıyor. Ve diğer bir önemi de bu kası kuvvetlendirmemizin herhangi bir patolojide ve özellikle diz patolojilerinde ilk zayıflayan kaslardan birisi. Atrofi diyoruz biz bu duruma. İlk atrofiye giden kaslardan birisi. O yüzden bizim bu kasımızı kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Peki nasıl kuvvetlendireceğiz? Hemen gösterelim. Özellikle diz osteoartrit hastalarında dizimize aşırı yük bindirmeden kaçınıyoruz ve dizimize zorlayıcı aktiviteler yaptırmamamız gerekiyor. Çünkü bu zaten eklem kıkırdağında, yani eklemlerimizin yüzünü örten yapıda bir harabiyet var ve eğer travma oluşturursak daha fazla birbirine sürtünme ve biz bu travmayı arttırırız. Ve osteoartrit daha ilerleyici tablolara gidebilir. O yüzden her zaman dizimize zorlayıcı aktivitelerden ve yük bindirmekten kaçınacağız. O yüzden ilk önce biz izometrik egzersizlerden başlıyoruz.
Havluyu şöyle. Bir tane yetmezse iki tane kullanabilirsiniz. Ben iki tane kullanacağım. Tam ayak bileğimin şuraya altına koydum. Evet. Ayak bileğimin altını şöyle göstereyim biraz daha, size görünmüyor. Şöyle ayak bileğimin altına koydum şu şekilde. Evet. Dizimi serbest bıraktım. Şimdi dizimi aşağı doğru bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Tekrar dizimi aşağı doğru bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Tekrar dizimi aşağı doğru bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da diğer egzersizlerimiz gibi ortalama günde her bir setimiz toplam 30 defa 10, 10, 10 şeklinde her 10 tekrarın arasında bir dinlenebilirsiniz. Ayrıca günde 3 sefer yaparsanız yeterli olacaktır. Egzersizimizin adı terminal ekstansiyon egzersizi. Terminal ekstansiyon dizimizin ön tarafında bulunan quadriceps femoris kasının bir parçası olan vastus medialis obliquus'un dizi düzleştirirken yaptığı son 15 derecelik hareketi hedef alır. Bu bizim için çok önemlidir aslında. Yürüme açısından, dizimizi kitleme açısından, ayaklarımızın kısalığı konusunda çok önemli bir role sahiptir. O yüzden bunu da mutlaka çalışabiliriz. Ne yapıyoruz? Egzersizlerimizi yaparken şöyle şu şekilde rulo şeklinde bir havlu veya yastık ayağımızın altına koyacağız.
Ayrıyeten kesinlikle ve kesinlikle kafanıza göre veya kafanıza göre derken hani bir sağlık çalışanına veya bir hekime söylemeden, başvurmadan bu egzersizlerinizi yapmayın. Yani mutlaka bir danışmanınız olsun.
Bastırıyoruz ve gevşetiyoruz. Basmasını ve gevşetmesini istiyoruz. Diğer yapabileceği şey havluyu bastırırken dizini düzeltmesini istiyoruz hastadan. Böylece quadriceps'in fonksiyonunu da yaptırmış oluyoruz. Havluyu yere bastırırken dizini de düzeltiyor. Evet, bu yapabileceğimiz egzersizlerden bir örneği. Diğer yapabileceğimiz şey quadriceps'i egzantrik kuvvetlendirme. Peki egzantrik ne demek? Egzantrik kasın boyunu uzatarak kasılma anlamına geliyor. Buna da şöyle bir örnek vereyim. Öne doğru uzanacağım ve yerden bir şey alacağım ve ayakkabımı bağlayacağım. Yere doğru eğildiğimde abdominal kaslarım boylarını kısaltarak konsantrik kasılıyorlar. Ama benim bu öne eğilmemi yavaşlatmak ve kontrollü bir şekilde yapmam için sırt kaslarım da egzantrik kasılarak hareketimi yavaşlatıyorlar. Bu şekilde onları da kasmış oluyorum. Yani bir bakıma benim hareketimi daha kontrollü ve yavaş bir şekilde yapmamı sağlıyorlar. Peki quadriceps için bunu nasıl yapacağız? Squat dediğimiz hareket. Neydi squat? Sanki arkamızda bir tabure varmış gibi arkaya doğru çömelip geri kalkma hareketiydi. Peki biz bunu diz osteoartrit hastalarında yapalım mı? Yapalım ama nasıl yapalım? Ne demiştik biz? Dizimize fazla yük bindirmeyeceğiz. Yapılan çalışmalarda dizin 90 dereceye geçen aktivitelerinde, mesela çömelme hareketi veya işte 90 dereceye geçen squat, dip squat'ta dize fazla yük bindirildiği ve dize zorlayıcı aktivite oluşturup osteoartrit tetiklediği bulunmuş. O yüzden biz de bu hareketi duvarda yapacağız ve dizimizi, ağırlığımızı hani duvarla desteklemiş olup dizimize fazla yük bindirmemiş olacağız. Nasıl yapacağız? Hadi hemen gösterelim. Şimdi duvarda squat nasıl yapacağız? Duvardan bir miktar uzakta duruyorum ve kalçamla omuzlarımı duvara yerleştiriyorum. Olabildiğince duvardan ayrılmamaya çalışalım. Buradayken bacaklarım omuz genişliğinde açık. Aşağı doğru kendimi kaydırıyorum ve 90 dereceye gelmeden geri çıkıyorum. Tekrar yapalım. Aşağı doğru kayıyorum ve 90, yani aşağı kadar inmenize gerek yok. 90 dereceye kadar geldim, gelmedim hemen geri çıkıyoruz. Evet, dediğim gibi diz osteoartrit hastalarında biz dize çok fazla yük bindirmeden ve dize zorlayıcı aktivite oluşturmadan egzersiz yapmaya çalışıyoruz. Bunu bu şekilde yapabiliriz.